Old Money stili, sessizliğin içindeki asalet gibidir. Gösterişten uzak ama dikkat çeken bir şıklık. Peki bu stilin temel kuralları neler? İşte Old Money stilini yansıtan beş temel kural. Birinci kural, kalite markanın önüne geçer. Old Money stilinde logolar değil, kumaş, kalıp ve dikiş konuşur. Bir kıyafet sessiz olabilir ama her detayı kaliteyle bağırmalıdır. İkinci kural, renkler sade, tonlar ise uyumlu olmalıdır. Bej, lacivert, gri, toprak tonları çok renkli değil, çok dengeli giyinmek esastır. Üçüncü kural, uyum ve ölçü her şeydir. Kıyafet vücuda tam oturmalı. Ne fazla dar, ne fazla bol, duruşunla konuşan bir silüet yaratmalısın. Dördüncü kural, zamanı aşan parçalar tercih edilir. Trendlere değil, klasiğe yatırım yapılır. Oxford gömlekler, kaşmir kazaklar, blazer ceketler. Moda geçici olabilir ama stil kalıcıdır. Beşinci ve son kural, duruş ve davranış. Stilden ayrılmaz. Old Money sadece kıyafet değil, bir tavırdır. Sessiz, özgüvenli, kibar ve sade. Gerçek zarafet, kıyafetin içinde değil, onu taşıyandadır. Peki, bu beş kuraldan hangisi senin stiline daha yakın? Yorumlarda buluşalım. Eğer bu tarz videolar ilginizi çekiyorsa, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.